Biz Zafer Kalkınma Ajansı olarak iki bin on yılından beri bölgemizde çeşitli organizasyonlar düzenliyoruz. Manisa'mız çok e, sanayi ve tarım alanında gelişmiş bir şehrimiz. E, ülkemizin en önemli şehirlerinden bir tanesi, özellikle otomotiv e, yan sanayinde. Biz de bu alanda e, değişen teknolojilerle birlikte neler yapabiliriz diye Manisa Organize Sanayi Bölgemizde ve Yenilik Merkezimizde işbirliği içerisinde bu organizasyonu düzenledik. E, ve ülkemizin önemli kurumlarından, kuruluşlarından temsilcileri panelist olarak davet ettik. Manisa, Afyonkarahisar, Kütahya ve Uşak illerindeki de e, illerindeki yan e, otomotiv yan sanayinde faaliyet gösteren tedarikçilerimize davet ettik. Onlar da sağ olsunlar panelimize iştirak ettiler. Bizim için çok önemli bir etkinlik bu. Başarılı bir şekilde yüksek katılımla e, gerçekleşiyor. Çok önemli güncel gelişmeleri panelistlerimizden dinliyoruz. Ve biz Manisa olarak e, buradan başlamak suretiyle otomotiv yan sanayinde de ülkemizin e, ve sektörün geleceğinde önemli bir e, noktada olmak istiyoruz. Bunun için de e, bu etkinlik bizim için çok anlamlıydı. E, bunun devamında da e, farklı etkinliklerle süreci takip edeceğiz. Zaten bir diğer alan da e, Manisa'mız için ve bölgemiz için öngördüğümüz e, savunma sanayiydi. Savunma sanayine yönelik tedarikçi ekosistemini bölgemizde oluşturmaktı. Zaten bir kısım potansiyel vardı. Bunu iki bin yirmi yılında yapmıştık. Pandemi öncesi büyük bir etkinlikti. Şimdi iki bin yirmi iki yılında pandemi sonrası yine ilk e, önemli organizasyonlarımızdan bir tanesinde otomotiv yan sanayinde yapıyoruz. Bu sektörler hem ülkemiz için hem de bölgemiz için çok kritik. E, katılan tüm panelistlere ve paydaşlara teşekkür ediyoruz.